Sevgili dostum, elektrik faturaları gündemiyle hep birlikteyiz. Yeni Dünya Partisi olarak daha önce de bu konulara değinerek açıklamalarda bulunmuştuk. Ve daha önceki açıklamamızda da şunu söyledik. Bu elektrik zamları ve yükselen elektrik faturaları sebebiyle vatandaşı elektrik çarpmıştır diye bir açıklamamız olmuştu. Bugün hem hane tüketimi hem işletmelerin, esnafların sanayi tipi tüketimi ciddi anlamda artmıştır ve faturalar kat be kat yükselmiştir. Bir hanenin daha önce en küçük hanelerin bile yüz lira olarak gelen faturaları son iki aydır iki yüz elli liradan aşağıda gelememektedir. Ve küçücük bakkaliyesi olan bile küçük esnafların ne yazık ki elektrik faturaları sanayi tipi ve ticari işletme olarak geçtiğinden dolayı kat ve kat yüksektir. Şu andaki enflasyon durumundan dolayı işler esnaflar açısından zaten son derece zor durumdayken bırakın kar elde etmeyi, işlerini ayakta tutabilecek kadar iş yapamamaktalar. Buna rağmen elektrik faturaları kat be kat artmıştır. Ben birçok esnaf ziyaretimde şuna şahit oldum. Oradaki esnaflar bize elektrik faturalarını gösteriyorlar. Küçücük bir dükkanın bile iki ay öncesine kadar yüz elli lira gelen, iki yüz lira gelen faturaları son iki aydır beş yüz elli lira, altı yüz lira olarak gelmektedir. Ve daha büyük işletmeler, işte elektrik tüketiminin son derece yüksek olduğu restoranlar, lokantalar, kafeler vesaire elektriği fazla tüketen işletmelere baktığımız zaman on beş bin lira, yirmi bin lira elektrik faturası gelen kişiler var, esnaflar var. Sevgili dostum, bu gerçekten son derece yüksek bir maliyettir. Ve daha önceki açıklamamızda söylediğimiz elektrik vatandaşı çarpmıştır ifademize buna bir güncelleme yaparak ve ilave yaparak şunu söylüyoruz. Bu elektrik faturaları artık iktidarı çarpacaktır. Çünkü vatandaşlarımız bu faturalardan dolayı son derece rahatsızlar. Ve yapılan kademeli tarifenin de avantaj olmadığı, dezavantaj olduğu ve faturaları ciddi anlamda yükselttiği ortaya çıkmıştır. Sevgili dostum, ekonomik olarak her alanda sorun yaşarken bir de temel ihtiyaç ve yaşam için gerekli olan elektriği bu şekilde faturalandırmak vatandaş için son derece büyük bir külfet ve maliyet ve zorluk ve sıkıntı haline gelmiştir. İktidarın buna derhal el atması ve elektrikteki bu yüksek artışa, faturalardaki bu yüksek artışa dur demesi lazım. Aksi takdirde bu elektrik faturaları, tekrar söylüyoruz, iktidarı çarpacaktır.
AK Parti seçmeni olan düşük gelir ve küçük esnaf şu anda artık AK Parti'ye oy vermeyi düşünmemektedir. Bu zamların derhal geriye çekilmesi gerekmektedir. Sevgili dostum, Yeni Dünya Partisi olarak daha önce de biz elektrikle ilgili birkaç açıklama yapmıştık ve elektrik üretimiyle ilgili de konulara değinmiş ve özelleştirmelerin yanlış olduğunu söylemiştik. Genel olarak özelleştirmenin yanlış olduğunu söylemiyorum. Elektrik, su, telekomünikasyon gibi ve ısınma gibi bu işletmelerin ve bu hizmetlerin devlet tarafından vatandaşa sunulması gerektiğini düşünüyoruz. Bunlar devletin vatandaşa sunması gereken temel görevler ve hizmetlerdir. Elektriği ve suyu özelleştirmek yanlıştır. Elektrik özelleştirmeleri derhal iptal edilmeli ve elektriği devlet kendisi üreterek vatandaşa bedava denebilecek fiyata sunabilir. Ve biz Yeni Dünya Partisi olarak elektriğin ve suyun Türkiye'de bedava olabileceğini düşünüyoruz ve bedava olacağını bizim iktidarımızda belirtiyoruz. Sevgili dostum, hidroelektrik santrallerimiz, termik santrallerimiz, güneş enerjimiz, rüzgar enerjimiz, yeraltı kaynaklarından elde ettiğimiz enerji üretimiyle biz elektriği çok daha yüksek kilowatt saatte üretebilir, vatandaşımıza bedava sunabilir ve ihracatını bile yapabiliriz. Bu derece bol ve zengin elektrik üretim kaynaklarımız var. Ülkemizin etrafı üç tarafı denizlerle kapalıdır ve çevrilidir. Sadece o denizlerden bile, o dalgalardan bile elektrik üretebilir ve ülkenin ihtiyacını oradan karşılayabiliriz. Ancak ne yazık ki bunlar yapılmıyor. Bunları yapabilmek için vizyon gerekiyor. Bunları yapmak için vatandaşın derdiyle de dertlenmek gerekiyor. O yüzden sevgili dostum, Türkiye olarak enerji üretme ve elektrik üretme kaynaklarımızı en üst limite çıkararak en üst verimlilik noktasında değerlendirmeliyiz ve elektriğimizi vatandaşımıza bedava sunabilmeliyiz. Türkiye gibi elektrik enerjisi üretme kaynakları bu kadar bol olan bir ülkede ne yazık ki üretim hakkıyla yapılamamaktadır ve Türkiye utanç verici bir şekilde Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan ve Gürcistan'dan elektrik ithal etmekte, elektrik almaktadır. Biz saydığımız bu kaynaklarımızla kendi elektriğimizi en yüksek seviyede üretebilir ve ihracatını yaparak komşularımıza satabiliriz. Ki bazı hidroelektrik santrallerimiz şu anda Suriye, Irak'a ve İran'a elektrik satmaktalar. Bunları artırmak, bunları yükseltmek gerekiyor. Öncelikle vatandaşımız açısından elektriği ve suyu sorun olmaktan çıkartmamız gerekiyor. Devlet olarak elektriği devletin üretmesi ve vatandaşına bedava sunması gerektiğini düşünmekteyiz. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle sana ve ailene esenlikler diliyorum.